Hocam günümüz bankacılık sistemi belli. Peki kredi kartı kullanmak ya da kredi çekmek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın lanetlediği zümreye giriyor mu hocam? Çünkü faizle çalışan bir kurum ve faize hani işlemesi için kredi kartı faiz uyguluyor ya da biz gidip temin de bulunuyoruz.
Kredi kartı faiz uygulaması içine girmediğin sürece kredi kartı için faiz diyemeyiz. Yani parayı gününde gidip yatırıyorsan faiz almıyorsun demektir. Anlatabildim mi? Faiz uygulaması içine girmen için o bankaların neyi var? İşte vadeli hesaba para yatırırsın yahut da kredi alırsın veya buna benzer şeylerdir. Ama kredi kartı eğer gününde yatırıyorsan, keza nakit çekmiyorsan fakihler kredi kartı kullanmaya cevaz veriyorlar. Bu şartlar dahilinde. Anlatabildim mi? Ha sen faizli bankayla hiç muhatap olmayayım düşüncesiyle oraya yaklaşmaman tabii ki daha iyidir. Başka bir bankanın, işte Kuveyt Türk'ün veya finans kurumlarının kredi kartını alman daha iyidir. Ama haramdır demiyorum. Keza burada baştan beri konuştuklarım da bir fetva değil, onu da söyledim. Kredi kartı kullanmayı genel olarak, kredi kartı kullanmak her ne kadar alimler buna fetva veriyor olsa da, hatta alınan komisyona da fetva veriyor olsalar da, Taki Osmani isim veriyorum ben size özellikle. Pakistanlı büyük Hanefi fakihtir. Yine de insanı tüketime teşvik ettiği için, tüketim konusunda cesaretlendirdiği için, hesapsız harcamaya yol açtığı için insan bundan uzak durmalıdır. Uzak durmanızı tavsiye ederim. Haramdır demiyorum. Özellikle insan kendine bakmalı. Gerçi zaman içerisinde de insan o ciddiyetini kaybediyor. Yani ben bu kredi kartını aldığımda ancak ihtiyacım olduğunda param çıkışmadığı yerlerde ya da ancak işte şu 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 hususlarda mı bunu kullanacağım? Yoksa gelişi güzel mi kullanacağım? Bunun muhasebesini yapmalı. Bu muhasebe üzerine karar vermeli. Ama yine de dediğim gibi ne kadar muhasebe yaparsanız yapın, onu bir kere alıyorsun. İlk birkaç ay belki o şekilde kullanmamaya çalışıyorsun. Çok sıkıştığında kullanıyorsun ve zorlanmıyorsun ödemede de. Ve genel olarak parayla iş görüyorsun, ediyorsun ama o yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş artık bütün harcamaların kredi kartından alıyor. Maaşı alıyorsun. Yaptığın sadece bankanın kuyruğuna girmek, oradan parayı ödemek. Patronundan alıyorsun, diğer patronuna ödüyorsun. Evet.
Peki kredi temininde bulunmak hocam.
Kredi meselesi, faizli bankalardan kredi almak haramdır. Bu ev kredisi de olsa böyledir. Her ne olursa olsun. Ama finans kurumlarından alınan kredi helaldir. Finans kurumları ile ilgili geçen de mevzusu oldu. Hocam bazı hususlarda şekli davranılıyor. Özellikle alım satım konusunda, yani tapu tescili yapılmıyor. Burada banka satıcıdan satın alıyor, bir akit yapıyor. Ondan sonra dönüp sana satıyor. İki tane alım satım olmuyor ki. Diğer bankalarda olduğu gibi ne oluyor? Banka sadece arada bir aracı kurum gibi öyle düşünülüyor ama öyle değil. Şekli de olsa burada ne yapılıyor? Bir alım satım yapılıyor. Yani banka görevli, yetkili her neyse evi satan adamdan evi önce kendisine bir satın alıyor. Kendine. Ondan sonra onu sana sattım diyerek müşteriye onu satıyor. Ama tapu tescili yapılmıyor. Yeni bir alım satım masrafı olmasın diye. Bu masraf da sonuçta nereye yansıyacak? Müşteriye yansıyacak. üç beş lira daha fazla ödersin. Bu da senin canını yakar, kesene zarar verir. Bundan dolayı burada tapu tescili ek bir vergi, ek bir masraf, noter masrafı vesaire olmasın diye yapmıyorlar. Bunu da ben doğrusu efendim şu anki imkanlar nispetinde, hukuki mevzuat nispetinde şu an için buna haram diyemiyoruz. Ama yarın öbür gün hukuki mevzuat değiştirilirse kesinlikle bunların da dikkate alınıp daha gerçekçi bir alım satım yapılması elbette ki gerekir ama haram diyemiyoruz. İnsanların arkadaşlar ihtiyaçları var. Bir taraftan bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Adam ev alacak. Ev almasın kardeşim, parasını biriktirsin öyle alsın dersen bu adam ev alamaz. Çünkü kimse ev parası biriktiremez. Bir yandan kira ödeyeceksin ayda altı yüz yedi yüz lira. Aldığın maaş bin beş yüz lira. Bir taraftan da ne yapacaksın? yetmiş seksen bin lira para biriktireceksin. Kaç yılda biriktireceksin? Senin kiran da bir yandan artacak. Ev fiyatları bir yandan artacak. Nasıl biriktireceksin? bin beş yüz lira ayda maaş alan bir adam kaç yılda bir ev parası biriktirebilir? Ya da biriktirebilir mi? altı yüz lira, yedi yüz lira kendi kira verecek. Diğer masraflarını saydım da bu adam kıt kanaat geçinecek demektir. Ne artacak da para biriktirecek? Bu adam kiraya para vereceğine, altı yüz yedi yüz lirayı ev sahibine vereceğine bu adam da gitsin ne yapsın? Bir daire alsın. Bunu nasıl alabilir? Keşke birileri borç verse. Karda Hasen uzun vadeli borçlar verse. Veren var mı? Yok.
Keşke ne olsa bunun için özel kurumlar oluşturulsa, evsizleri ev sahibi yapma vakfı kurulsa. Hep talebe okutan vakıflar olmasın canım. Bu gibi insanları da bekarları evlendiren, yoksulları destekleyen, yoksulları destekleyen var ama ben ev sahibi yapma şeklinde bir vakıf. Güneydoğu'da sanki böyle birisi vardı. Anadolu'da ya da diyeyim ben. Böyle bir şey. Bu da yok. Bunların hiçbirisi reel değil. Reel olan tek şey var. O da nedir? Ya faizli bankadan gidip kredi alacaksın yahut da finans kurumundan murabaha yapacaksın ya da leasing yapacaksın. Üçüncü bir seçeneği yok. Bundan dolayı bu insanın da kalkıp on sene yirmi sene kira ödemesi topladığınız zaman büyük bir para ediyor. İnsanları da hepten sıkıp boğamazsınız. Helalsa birkaç şekli unsurdan dolayı da bir akdi hayır kardeşim yoktur deyip insanların bu zaruretini de göz, görmezden gelemezsiniz.
Hocam temel ihtiyaç fazlası mesela ikinci ev için de yine kredi kullanabilir mi finans kurumundan?
İşte temel ihtiyaç fazlası, yani bu genel ihtiyacın dışına çıktığımda bu az evvel söylediğim şeyleri söylemek kolay değil. Kazanç için, yatırım için yaptığında durum değişiyor. Biz oradaki şekli unsurların ihlalini ne yapıyoruz? Diyoruz ki ya bu bir ihtiyaç. Burada neredeyse zarurete varan bir sıkışıklık söz konusu diye buradan kendimizi ne yapıyoruz? Tatmin ediyoruz, teselli ediyoruz. Ama sen yatırım için ikincisini, üçüncüsünü aldığın zaman yine haramdır demiyorum bakın. Yine haramdır demiyorum. Ama bu şekli unsurlara bu sefer biz cevap veremiyoruz. Neye dayanarak? İhtiyaç olmaktan çıkmış artık. Neye dayanarak? İnsanın içinde bir ukde kalıyor. Ama dediğim gibi yine bu bir fetva değildir. Arkadaşlar. Aslında işin aslı esası. Biz fıkhı bugün ticari hayatta uygularken bir açmazın içine düşüyoruz. Sistem bir yerde tıkanıyor. Çözüm üretemiyoruz. Haramları helallaştırarak da çözüm üretmek olmadığına göre bir yerde tıkanıp kalıyoruz. Sigorta konusu böyledir, bu konu böyledir, buna benzer daha nice konular var. Şimdi fıkhın örgülediği bir total bir iktisadi sistem var. Keza bu iktisadi sistemin arkasında bir sosyal düzen var. Bunun arkasında insanların neyi var? İnancı var, duygusu var, düşünce yapısı var, ahlak yapısı var. Ta başından itibaren bunları dokumaya başlıyor fıkıh. İmanla birlikte önce insanların duygu ve düşünce yapısını dokuyor, ıslah ediyor. Ondan sonra çevreye bunu yayıyor, oradan bir sosyal düzen kuruyor.
Bu sosyal düzen içinde ne var? Tasadduk var. Bu sosyal düzen içinde ne var? Kardı hasen var. Kardı hasen sadaka vermekten daha efdaldir diye ne var? Hadis-i şerif var. Hazreti Cibril Allah Resulüne bildiriyor. Allah Resulü merak ediyor. Neden ya Cibril diyor. Tasadduk karşılıksız veriyorsun. Veriyorsun daha geri almıyorsun. Oysa borç verdiğinde bunu yarın bir gün vadesi geldiğinde adam sana geri veriyor. Diyor ki Cibril, hadisin sıhhat kaynağını bilmiyorum ama İhya'da geçen bir rivayet. Sadakayı diyor ihtiyacı olan da olmayan da alabilir diyor. Evet, sadaka fakire verilir ama o an için ihtiyacı yoktur. Ama borcu senden kim ister? O an ihtiyaçtan iki kat olmuş adam ister. Yüzünün suyunu döküp senden istediyse bu adam çok muzdar durumda. Niye daha eftaldir? Bir müminin çok daha acil ve yakıcı bir ihtiyacını karşıladığın için. Bir yüreğe su serptiğin için. Evet, böyle bir sosyal düzen kuruyor. Ondan sonra bu sosyal düzenin neyi var arkadaşlar? Ekonomik sistemi devreye giriyor. Şimdi böyle bir inanç, böyle bir ahlaklı ferdin, bu fertlerin karşılıklı dayanışma ile, yardımlaşma ile kurmuş oldukları bir toplum düzeninde ne olur? İktisadi problemler de çözülür. Bir insan ev alacaksa zaten nasıl o ihtiyaç karşılanır? Borç verir insanlar. Orada zaten faiz yoktur. Haksız kazanç yoktur. Tekelleşme yoktur. İnsanların alın teri sömürülmez. Zaten insanların o gayri safi milli hasılası yüksek olur. Ve şu manidardır, faiz ne zaman haram kılındı? En son.
Neden?
En son. Yani Allah Resulü'nün vefatına çok kısa bir zaman kala. Namaz, oruç, zekat, hac, bütün ibadetler vaz edildikten sonra, tasadduk değişik boyutlarıyla vaz edildikten ve bu tasadduk toplumu inşa edildikten sonra, kardı hasen borç alan veren bir toplum ortaya çıkartıldıktan sonra artık faize alternatif kurumlar oluştu, kuruldu. Ondan sonra faiz yasaklandı. Şimdi biz bu düzende yer yer tıkanıklık yaşıyoruz. Neden? Çünkü bu düzenin rahmet eksenli alternatifini üretebilmiş değiliz. O imanlı ferdi, iman ahlakından beslenen ferdi, bu fertlerden karşılıklı dayanışma ile örgülenmiş bir toplumu, ondan sonra bu toplumun ekonomik ilişkilerini, akitlerini vesaire.
Konuşmak gerekiyor. Evet. Peki.